Arkadaşlar merhaba. Öncelikle size şeytanın oyununu anlatıyorum. Videomu sonuna kadar izleyin. Her saniyesi detayla dolu. Her saniyesi şeytanlıkla dolu. Her saniyesi şeytanın gerçek planını ortaya koyan bir vahşetin ispatı arkadaşlar. Resmen planlanmış ve hazırlanmış profesyonel kişiler tarafından, belki de daha önce bunlara şahit olmuş, yapmış kişiler tarafından planlanmış bir oyunun küçücük bir parçasını size sunuyorum. Bunu çok dikkatli ve sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum arkadaşlar. Lütfen aylardır, aylardır yorulduk, perişan olduk, çırpınıyoruz. Ya artık izleyin ve görün, zaten anlayacaksınız. Batuhan'ın telefonunda özellikle belirtilen internet geçmişi ve notlarında intihar notu olarak lanse edilen notlarla alakalı bilgi vereceğim. Buna uzaktan erişimin ne kadar kolay olduğunu size göstereceğim. Yani aylardır bunun araştırmasındayız. Benim hep bahsettiğim gibi benim yeğenim böyle bir notu yazmaz. Benim yeğenim böyle bir mesaj atmaz. Benim yeğenim böyle bir arama yapmaz diye bahsettiğim olayın uzaktan erişimle ne kadar kolay olduğunu size delilli, ispatlı bir şekilde göstereceğim. Hadi başlayalım. Öncelikle notlar bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Ben önce anlatayım. Batuhan'ın notlar bölümünde yazılan mesajlar zaten aşağıda gözüküyor. Göreceksiniz. Arkadaşlar bakın şimdi resimde gördüğünüz gibi Batuhan'ın 3 tane bununla alakalı notu olduğu yazılı. Birinci not 9. ayın 3'ünde yazılmış. Sadece ölüm yazılı bir not. Ama yanında modifiye diye bir şey var. Bakın özellikle o yazı değiştirilmiş. Neden değiştirilmiş ve tarihini 19.06.2025. Yani bu kadının Batuhan'ın evine girip döndükten sonra bu not değişiyor. Zaten Batuhan'ın hayatındaki bu 12 günlük süreçte bütün Batuhan'ın hayatı değişiyor. Dikkat edin. Yani hayatı değişiyor dediğim telefonu değişiyor. Yani hiç yapmadığı şeyler, hiç bu zamana kadar girmediği şeyler bir anda Batuhan'ın telefonunda beliriveriyor. Yani tamamen o 12 günlük bir süreçte bu çocuğun kendi canına kıyma psikolojisine girdiği söyleniyor. Bunları da size göstereceğim neyin ne olduğunu. Şimdi 19'unda değiştirilen bir not var ve arkadaşlar 19'unda bir not daha yazılıyor. Bir not daha yazılıyor. Bana acıyorsun ya, acına son verdim. Bu not 23'ünde girilip tekrar bakılıyor. Değiştirilmiyor bu sefer.
23'ünde altına bir not daha yazılıyor. Aynı cümle, bana acıyorsun ya acına son verdim. Şimdi bunu nasıl yapıldığını size video ile göstereceğim arkadaşlar. Videoda zaten göreceksiniz. Daha sonra bu uygulamayla alakalı bilgiler vereceğim. Buyurun izleyin. Şimdi arkadaşlar size uygulamadan bahsedeyim. Uygulamanın adı Google Keeps. Batuhan'ın telefonunda bu uygulama var. Bu uygulamayı belki Batuhan kendi notları için kullanıyordu, bilmiyoruz. Ama size şöyle söyleyeyim. Birazdan oynatacağımız zaten videoda da göreceksiniz. Uygulamaya Gmail'inizi giriyorsunuz ve ister bilgisayardan, ister telefondan, ister tabletten, her yerden bir başkasının telefonunun içinde istediğiniz gibi at koşturabiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğinizi yazıp siliyorsunuz. İstediğiniz şeyleri notlar bölümüne kaydedebiliyorsunuz ve bunu kimse bilemiyor. Hiçbir şekilde o notları yazan kişiyi tespit edemiyorsunuz. İzleyin uygulamayı, zaten anlayacaksınız ne demek istediğimi.
Şimdi arkadaşlar neden buna biz dikkat çekiyoruz? Bizim öğrendiğimiz kadarıyla canına kıyma vakalarında genellikle internet geçmişi, notlar bölümleri çok dikkate alınırmış. Savcılık ve polisler tarafından, kriminal tarafından. Biz de buna çok dikkat çekmeye çalıştık. Neden? Çünkü programda bu kadının sürekli notlar bölümüyle, mesajlarla alakalı söylemleri vardı. Şimdi bu kadının internet geçmişi, sosyal medya geçmişi, sağdan soldan öğrendiklerimiz ve sizlerin de gördüğü kadarıyla bu tarz olaylarla çok haşır neşir olduğunu zaten görüyoruz. Ve bu çocuğun telefonuna erişimin bu kadar kolay olduğu ve defalarca defalarca biz bütün şifrelerimizi biliyoruz, her şeyimiz birbirimizde var gibi söylemlerini hatırlıyorsunuz. Yani bunları bildikten sonra başkasının telefonunda bir insanın at koşturmasının ne kadar kolay olduğunu, hele bizim davamızda Batuhan ve Türkan çiftinin bunu nasıl kolay yapabileceğini, geçmişte Batuhan'ın telefonuna, maillerine el koyulmuş olduğunu hepiniz biliyorsunuz bu kadın tarafından. Ve sebepleri de neyse o sebeplere çok girmeyeceğim arkadaşlar. Sebeplerini hepimiz zaten biliyoruz. Sizler de ben de bunları neden yaptığını, Batuhan'ın telefonuna neden erişim sağladığını ve size şunu dikkat çekmek istiyorum. Batuhan 27 yaşında vefat etti. Batuhan'ın 27 yıllık hayatında notlarla alakalı hiçbir yazı görmedik. Batuhan'ın 27 yıllık hayatında bir tane şiir yazdığını görmedik. Batuhan'ın nasıl anlatayım, bu psikolojide olduğuna şahit olan ne bir aile bireyi, ne bir arkadaş ve kimse yok. Ama ne hikmetse 18'inde o kadın Batuhan'ın evine geldikten sonra Batuhan'ın hem hayatı son buluyor hem de telefonunda bir haftalık 10 günlük bir süreçte inanılmaz değişimler, inanılmaz kızın deyimiyle psikolojisi bozuk bir görüntü sergileniyor ve bizim buna inanmamız isteniyor. Arkadaşlar ben buna asla inanmıyorum. Ve bana hiçbir belge buna inandıramayacak. Size şimdi internet geçmişinde söylenen şeylerle alakalı bilgi vereceğim. İnternet geçmişinde 3 tane arama geçmişi var. İntihar ya da canına kıydığını ispat edecek şeylerle alakalı. Hemen o görüntüyü getiriyorum. Görüntüde de görüldüğü üzere arkadaşlar 6. ayın 3'ünde bir internet geçmişi diye önümüze sunulan bir şey var. Çok komedi. Ne yazıyor?
Teyze sence ölümden sonra ne olacak? Görüyorsunuz. Teyzemiz de sanki şimdi yaşıyor muyuz? Nokta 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 diyor. Bu TikTok'ta gezen, viral olmuş, yapay zeka ile hazırlanmış bir video. Daha sonrasında 23.06 Google geçmişinde intihar etmek günah mı yazıyor. Tekrar 23.06 gene bu arama yapılıyor telefonda. Ve 25.06 ölüm duası. Şimdi bununla alakalı size videolu bir gösteri sunacağım resmen. Bunun nasıl hazırlanıp nasıl planlı bir şekilde yapıldığını göreceksiniz arkadaşlar. İzleyin. Ondan sonra zaten gene konuşacağız. İzlerken de ben size anlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi videoda da gördüğünüz gibi Batuhan'ın telefonuna uzaktan erişimin ne kadar kolay olduğunu, Google geçmişinde istediği şekilde istediğini arattırıp sildiğini görebiliyorsunuz. Bu tamamen, buna dikkat çekmemizin sebebi şu arkadaşlar. Bu tamamen tamamen profesyonel bir şekilde hazırlanmış, bunu bilen kişiler tarafından yapılmış bir cinayettir. Yani bunu söyleme sebebim şu arkadaşlar. Nasıl anlatayım size bilmiyorum. Kelimelerimi de seçmek zorundayım biraz. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu cinayeti işleyen kişiler Cinayette, intiharda nelerin delil olarak kabul edildiğini bilen kişiler. Yani profesyonel insanlar tarafından bir cinayet işlendi arkadaşlar. Kendi canına kıyma konusundaki bütün şartları kılıfına uydurmaya çalıştılar arkadaşlar. Biz buna bu yüzden dikkat çekmek istiyoruz. Delil, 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 delil. Arkadaşlar daha ne gibi delil sunmamız gerekiyor? Sizden bu konuyla alakalı tek bir isteğim var. Lütfen yorumlarınızı yazın. Biz artık daha ne delil sunacağımızı bilmiyoruz. Takdir milletin ve yargı makamlarının. Biz elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Gencecik bir can gitti. Benim düşünceme göre tamamen vahşice katledildi ve planlı bir şekilde. Ve tek istediğimiz adalet yerini bulsun. Batuhan Yener'in katilleri cezasını bulsun arkadaşlar. Teşekkür ederim.